Selamun aleyküm arkadaşlar. Güzel bir pazar gününden herkese iyi günler. 3-4 gündür video çekemiyor. Biraz acımız var. Tommy'miz domuza gitti. Bir daha gelmedi. Onun için acık onu aradık sağda solda. Arkadaşın köpeği, kameramanımız Ceylin kızım. İki gözümün çiçeği, yaşama sebebim. Eniştem Arif'im kıvırcığımın köpeği bu da. Ondan sonra bir de bu da bizim Lili'miz. Tommy gitti gelmedi. Bekliyor. 2-3 gündür bekliyor. 3 gündür yok. Acık onu aradık sağda solda. Acık Cuma'ya gittik. Bu önde bir tane ekmek pişirek dedik. Gerçi her zaman pişiriyor da. Keçi sütüyle, organik yumurtayla. Ya dediğim gibi tadımız yok. Bekliyor gelir mi deyin. Şu cepheden gittilerdi. Çek kızım şurayı bakayım. Şu ahırın üstüne, şu depenin üstüne doğru işte Lili, şu Paşa, ondan sonra bizim Tommy, üçü bir gittiler. Biz Cuma'ya gittiydik işte Yusuf'la. Yakup aradı ki saat ta 3'üdü. Baba daha köpekler gelmedi. Nasıl olur, köpekler nasıl gelmez? Yani bir saat giderler gelirlerdi. Geldik, o günden beri arıyor. Çukurtarla'nın o tarafa gitmişlerdir diye düşünüyor. Orada hiçbiri yoktu bunların. Hiç köpek hiç ortada yoktu. Oraya gittik, bir iki el şu ses fişeğinden sıktım. Tommy, Lili diyeyim bağırdım bağırdım. Aradık bayağı, çıktık geldik. Ondan sonra aradan 10 dakika geçti. Bir baktım Lili bahçede belirdi. Aman dedim, Lili gelmiş, iyi öteki de gelmişti. Tommy de gelmiştir. Hemen sağa sola Tommy'ye baktım. Tommy yok. Ondan sonra Arif'imin köpeğine baktım. O da burada. Orada geçilerim orada duruyor. İkisi geldi, o gelmedi. Domuza girdi, başına bir iş mi geldi? Anlayamıyorum, anlam veremiyorum. Yoksa bir dişi köpeğin peşine mi takıldı gitti? O kadar emek verdik. Gitti yani, bilmiyorum. Bu kadar gitmezlerdi hiç. Bir saat, 2 saat, yani 2 saat oldu mu çok olurdu. Hemen damlarlar eve düşerler, hemen karınlarını doyururlar, yatarlar, uyurlar. Böyle 3 günle hiç gitmedilerdi. Dur bak, Allah'tan umut kesilmez. Kısmetimizde varsa çıkıp gelecek. Yalnız çok emek verdik. Bilmiyorum. Çok masraf ettik. Evet, ekmeklerimiz de nar gibi kızarıyor. Şunu şöyle şuraya çekelim şunu. Bakın arkadaşlar.
Ekmek çevirmedeki zanaatımı görüyorsunuz. Elim eğimli o işlere. Diyorum ha, Tommy'miz yok, tadımız yok. En çok da Ceylin'im de üzüldü. Ceylin'im severdi onu. Çünkü Ceylin'i gördü müydü hiç bir tarafını incitmeyeyim diye yere yatar, ayaklarını çeker, büzer, hiç gitmezdi. Hızlı hareket etmezdi Ceylin'in yanında. Yere yatardı. Ceylin yerde iyice hırpalardı bir tane. Aşırı bağlandın mıydın pek iyi olmuyor. Ama yani o içimde var hayvan sevgisi de, bağlanmayınca da olmuyor ki. Taş değil ki şurada halan aynı o taş kaldır at şuraya diyesin, canlı. <coughs> Karakterli de bir hayvanıydı. Yani çok seviyordum Tommy'yi. Lilimizde o kadar karakteri yok da. İşte dilki domuzu az çok peşine düşüyor, erken fark ediyor. O yönü iyi. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz, ağzınıza layık. Keçi sütü, ondan sonra organik yumurta. Hatun ayarlıyor mu iki gözümün çiçeği pişti. Şu nasıl? Oo. Anam, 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 anam. Dumanı burnunda, dumanı burnunda tütüyor. İki tane ayarla Mevlüt. Gel bakayım şuraya çek kızım. Yumurtalı, küncülü. Yakup'umuz ahır temizliyor. Ondan sonra yumurta isteyeceksin sen herhalde. Yakup, iki tane yumurta getir oğlum. Uğrala bakayım küreğimizi. Küreğimizi gördünüz. Efsane. Mevlüde. Mevlüde şunu.
Çatalla da iyice karıştır. Al.
O doğru ya. Görüyorsunuz arkadaşlar, meşe. Orijinal meşe odunuyla pişiyor.
Bunlar kurumuş.
Millet, <coughs> bu ağaç kesilmesine çok karşıyım. Yani daha çok şükür hiç öyle kesmedim. Bir tane bilek kalınlığı, bir tane bilek kalınlığı bir 3 metre boyunda şeysi için. Elleme, çevirdim onu ben.
Yani şöyle şöyle ağaçları millet var ya kıyım yapıyor, kıyım. Bir şey diyemiyorum yani. Allah akıl fikir versin. Ben şunları, bakın şunları getiriyorum. Bak bunları da şöyle açıklayayım. Şimdi arkadaşlar bakın görün hemen dibimiz şura kartın, kayalı kartın. Taş çok. Bu tüm dağlarda geçerli bu taş. Şimdi hafiften zelzeleden, şundan bundan neydense işte taşın biri yuvarlanıyor. Ağaca, bu ağaca çarpıyor. Kokundan kırıyor ağacı. Ağaç kuruyor. Böyle oluyor. Şöyle olunca getiriyorum ben. Zaten kırıp yere düşürüyor şunları. Şöyle şöyle getiriyorum. İşte burada mangalmış. Ondan sonra ekmeğimiş. Ondan sonra anam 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 anam. Ekmeğimiş neymiş bunlara harcıyor. Şeye karşıyım. Öyle ağaç kesmeye karşıyım. İşte bazıları diyor ki mesela köylülerin diyor budama hakkı olur diyor. Budar diyor. Bilmem bir şey diyor. Yok. Öyle budarı falan olmaz. Kesilmez. Kurularını alıp alıp getiriyorum ben. Kurularını. Orada geçileri yayarken getiriyorum, biriktiriyorum buraya. Burada ihtiyaçlarımıza kullanıyor. Yusuf çıkarttı geçileri. Acık güneş güzel değiyor. Dün Yakup çıkarttıydı şöyle 2-3 saat. Az çok güneş değdi fakat ondan sonra biraz esti koktu mu oğlaklar. Hastalanır mı ola dina. Çok şükür bir şey yok. Bugün de güneş güzel diyor ama gece soğudu. Suyumuz neyimiz buz tutmuş. Ekmeği pişireyim de bir de onun hal çaresine bakacağım. Bakak bak suyu açayım bir tane. Herhalde kapının ağız tarafından dondu büyük bir ihtimal. Aman kızım unutturma, ekmeği yakıyor ha. Şimdi şöyle çeviriyor. Şu nasıl? Mevlüde hamur hazırlıyor mu Mevlüde? Heh, görüyorsunuz arkadaşlar. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ekmek pişirmenin ardından bir tane şöyle güzel güneşli hava. Güzel güneşli şöyle hava çıkarttım şeyleri. Hayvanları. Çayırları görüyorsunuz arkadaşlar. Bahar mı? Ocağın 12 mi 10 mu 15 mi kaçıysa işte. Tarihlerinden aram pek iyi değil. Azıcık da canım sıkkın.
Tommy'miz gitti gelmedi. Bekliyor bekliyor gelmedi. Aslında hiçbir şey yapasım yok da. Ne diyeyim ne öreyim. Hayatın gerçekleri. Koyunu yayan kurdu görür diller. Boşlak beslesen bu dertler var. Boşlak beslemesen iri yapılı hayvan. Doğru dürüst iskelet yapısı gelişmez. Hiçbir işe yaramaz. Besleyeceksen kaniş besleyeceksin. Veyahut da kopay mı, kopya mı, kopi mi bir şey diyorlar. İşte o küçük cinslerden besleyeceksin. Onun da bir faydası olmaz buralarda. Dediğim gibi arkadaşlar, canım sıkkın. Vallahi ne öğreneceğimi bilmiyorum. Koca köpek kocaman ettik ya. 6-7 aylık köpek kocaman dev gibi. Bilmiyorum. Domuzun arkasına deyin gitti. Gidiş o gidiş. Akıbeti neyi bilmiyor. <clears throat> Dişisini kaybettiğimde 3 ay kaybettim. Geleken buldum dişisini. İnşallah bunu da öyle bir şey olur. Bulurum ama bunu zannetmiyorum. Yani gösterişli hayvan olduğu için bunu yakalarlar. Bırakmazlar. Küçükken çok elde çok sevdik. Hani bebeleri küçük bebe yani sevme diyemem sanki köpeğe kıskanıyor gibi. Sevdiğin zaman da el alışkın olur. Her el atana yakalanır. Hiç el değmese hiç kimse yakalayamaz. Yani yakalamaya zorlattığın zaman döner. Bilmiyorum yani canım sıkkın. İnşallah gelir. Ona harcadığım paraya buna emin olun 3 tane Halep sağmal kalite keçi alabilirdim. Rahat 3 tane yani hiç abartısız. Öyle masraf yaptım ona. En sonki ilaçlarına işte 3 köpeğin en sonki ilaçla kaç sefer ilaç yapıldı. Sadece en sonki ilaçlarına 4100 lira para verdim. <laughs> En son yani bir ay önce yaptıydık işte. Hani aşıyı mecbur yapmak zorundasın çünkü geçilerinden birlikte besliyorsun. Geçilerin içinde gidiyor şey diyor yani hastalık bulaşmasın diye. Hesabınızı yapın yani. Hiç öyle kuru ekmek yedir, bir öğün bir, bir öğün verme. Ben hiç onu sevmem. Sürekli tavuk haşlandı, yedirildi. Ne bileyim yani köpeğe verdiğim para. Sivas'tan Vedat diyeyim bir arkadaştan aldıydım.
Şimdi daha farklı diyor, fiyatlarına çok diyor. Alamam yani, almam imkansız. Olduğu kadar böyle gidecek. Diyorum ya yani en ala şekilde küçükken mamayla büyüttüm ki hani kemik yapısı şu bu iyice gelişsin. Küçükken nadir iyileştirdin o kadar kar. İşte bizim Lili kızana geldi. Arif'in, bizim arkadaşın büyük köpeğiyle çiftleşti. Büyük köpek benim orada yatıp kalkıyor. İşte ekmek pişirirken de çektim ha işte. Şimdi bu videonun önüne ekleyeceğim onu da. Şimdi <clears throat> benim oraya alıştı. Bir de dişi var. Dişi için duruyor. Benim o iki evdeki işte Lili ile Tomris'e neyi veriyorsam aynı ona da verdim ekmeğini. Haşlanmış tavuğunu. Ekmeği de haşlanmış tavuğun üstüne şey yapıyorum. Suyunu üstüne ekliyorum. Diyorum tadım yok ya. Beğenip abone olup paylaşın. Yorum yapın. İşiniz gücünüz rast gelsin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.